Notsoberry'nin yetmiş ikinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bu bölümde önce biz bir karnımızı doyurarak başlayalım bölüme. Tamam, temizlenecek tabak yoksa o zaman e, get e, diyebilir. Yani oradan bir parça bir şey alabilir. Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz dermişim. Yani şimdi dolabın içinde ne var ben de bilmiyorum, ne alırsa alsın yesin, pasta bile yiyebilir. Karnı doyurduktan sonra hiç önemli değil benim için. Şimdi bu bölümde bizim işimiz var mı bakıyoruz takvimimize. Evet, bugün Saturday, cumartesi ve üçte işe gidecek. E, prepare food e, not start demiş. Çok kötü, biz bir şeye başlamamışız yemek yapmaya. Yemek yap hep yemek mi yapacağız ya? Ama ben şimdi ilişkimizi Finn hala kelsin. Seni ben sana ben el atacaktım. Toparlayacaktım ben seni. Yani üstüne bak, e, bir Gabriel'in mutfağını çektim. Onda da saç krizi yaşadım. E, seni ben nasıl unuttum? Hala daha C C indirmeyi bilmiyorum. Halledeceğim, halledeceğim. Bu bölümden sonra e, düğünde sizi düğün aşamasına getireyim. E, düğünde seni saçlı yapacağım. E, o yüzden düğün aşamasına getirmek için şöyle e, yapmak istiyorum. Zaten bunlar nişanlı değil miydi? E, nişanlamıştık diye hatırlıyorum, değil mi? Bakayım. Burada nişanlı demiyor ama. E, çağıralım onu, davet edelim lotumuzda. E, gelsin. Ben belki yine bir tatlı matlı hazırlarım. Ona ikram ederim. Hani e, Cook'tan seçeyim, evet.
Swaby.
Bu konuşa dursun. Ben de cook listesinden şöyle biraz aşağılara doğru gideyim. Bakın burada bir şeyler var mı? Yok. Ha, var. Niye yok diyorum hemen. Beef Wellington bile yapabiliyormuş. E, şu B L T stick e, tartar falan. Aa, winter cake yapalım mı? İlkbaharda winter cake. Bu matcha tea cake yapsın bari. Hiçbir şey istemiyor ekstra. Buradan da biraz yükselmiş olur. yüzde elli, yüzde yetmiş beş gibi. Ee, bari ikram ederiz. Bak Finn geldi. Pembe ayakkabıları var ama kafa kel. Neyse, buna invite in diyelim. Biz sana anahtar vermiştik halbuki. Ya. Gerçi ver, e, vermemişiz de daha. Buna anahtar da vereyim. Şöyle. Bari en azından anahtar onda olsun. Bak e, Finn. Oradan çekil, yanarsak beraber yanarız. Heh, aferin. Nereye gidiyorsun? Ha, gitti orada bekliyor bizi. Bakalım kaç olduk. Ya start olmuşuz ya sadece. Dur biraz ben bir hızlandırayım.
Level up olduk. Ee, biz şey yapmayı beklerken şurada yüzde ellilere varalım derken yetmiş beşlere varalım derken level atladık cooking'de. Çok iyi. En azından cooking'i on yaparsak üç level'ı zaten dansla birlikte üç e, yeteneğimizi on yapmamız gerek. E, tamam. Şimdi ben size e, bir şeyler yapmam ama bir sarılın.
Ah, Lenoir.
Şöyle şey yapın şimdi. Bir konuşun monuşun. Kendiniz yapamıyor musunuz o konuşma işini? İlle ben mi yönlendireceğim sizi? Tamam, yönlendireyim.
Ephedroifana.
Ben siz de biraz romantik takılsanız iyi olurdu.
So.
Bir takılıyorlar şu an.
Oh, Yadabu.
Ee, bir dakika, niye?
Finarva.
Niye? Heh, tamam, az önce romantik kategorisi çıkmamıştı. Şimdi ben buradan e, seçemiyorum.
Voy Palak.
Neden şey yok? More choice diyeyim. Ee, hani bir daha more choice dedim.
Miss Kumbala.
Aa, teklif et diyor, görüyor musun? Teklif ediyorum.
Jaffa Porme. Ah.
Teklif ediyorum şu an.
Wawa. <laughs>
Böyle eşofmanları meşofmanları hiçbir hazırlık yapmadan evlilik teklif edeceğim.
Mister. Oh. Yamal Florba.
Ama beni çok e, şey böyle ağırdan ağırdan bekletmeyin ya. Bir dakika. Edemedim. Neden? Neden teklif etmedi? Daha bakıyorum. Evet, propose diyorum ama. Heh.
Uh, oh.
Sahneyi, bu sahneyi şey edebilirim. Ee, fotoğraf şeyi olarak kullanabilirim bak. Böyle ama sadece bunu şeyi kullanarak. Sen söyle, bizim kızı kullanarak. Böyle bir tık kime evlilik teklif ediyor diye de kapak olur. Değil mi? En azından öyle bir action yaratabilirim. Tabii siz izlerken kime ettiğini de anlamış olacaksınız. Ama kapakta olmaz. O yüzden belki böyle de alabilirim görüntüyü. Evet, böyle de olabilir. Neden olmasın? Böyle bakayım, biz ona Finn'in yerine biz bakalım. Bakalım böyle Finn gibisinden. Şöyle, ah kızım benim. Şu Finn'in kafasını çekersek. Keşke baloncuğu da çekebilseydik, değil mi? Şöyle. Ee, şöyle. Aa, evet, sanki bize evlilik teklif ediyormuş gibi oldu. Tamam, devam edebilirsiniz. Kaldığınız yerden devam. Hadi bakayım.
Fyarin?
Ay, inanamıyorum dedi adam Finn.
Fedroy.
Vay anasını, çok mutlu oldu şu an, görüyor musun?
Oh! Ah, Kadap!
Finn de sanki hep bu anı bekliyormuş gibi.
Squumbranobble.
Şimdi burada plan wedding event diyoruz.
Scansbalish.
Değil mi?
Fanjib Zaphis.
Vallahi diyeceğim yani, birazcık bir e, konuşsunlar.
Rebalfa Klobim.
Yasmiz.
Bakayım başka bir şey seçince, çekince diyecektim acaba.
Jorg. Zinfis Anab.
Ha, romantik ilişkilerini soralım mı? Belki adamın şey ilgisi farklı.
Bijelja. Kanad.
Biz sormadık şimdiye kadar.
Gafeba.
Romantik ilişkisini sorup bu hulu sormuşuz. Bakıyorum başka bir şey var mı?
Zero.
Cosmetics, of Rose.
Nasha Soba.
Baby, Tribal, baby, hemen bebek olayına geçtiler.
Jabin Grasha Sabluma.
Photobot. Ay nereden buldunuz foto şeyini de hemen?
Benglar.
Biz şimdi bir evlilik planlaması yapalım. Evet. Aslında var ya keşke bir yerler indirseydim ya. Bakar mısın? Her bir şey var. Ha. Ne yapacağız ki? Ben de bilemedim şimdi. Bak parti varmış. Yaklaşan düğününüzü kutlamak için arkadaşlarınızla eğlenceli bir gezi. Ondan sonra burada diyor ki aile toplantıları diyor ortaktır diyor düğünden diyor. Ancak çok farklı görünebilir diyor. Aileden aile. Benim şu an ailem var ama bilemiyorum. Resepsiyon diyor. Ee, bir düğün resepsiyonu arkadaşlar ve ailemizle gitmek için mükemmel bir zamandır ve son evliliğinizi kutlayın diyor. Ee, olabilir aslında. Bu ne? Bu da şey değil mi? Ee, yeni nişanı kutlamak için arkadaşlarınız ve ailenizle yemek yiyin diyor. Aslında bu olabilir ha. Ee, sonra burada da ne diyor? Bir ne? Bir dakika bakayım. Evet. Yani doğru yol diyor da ne o kick? Kick bu ne atmak, tekme atmakla tekmelemek, e, kovmak gibi bir şey değil miydi ya? Anlayamadım orayı. Şimdi ben seçemedim ya. Ne yapayım şimdi? Bunların hepsini seçemiyoruz değil mi? Ee, şu önce herhalde bunu yapacağız sanırım. Wedding ceremony diyelim. Yoksa hemen buradan düğüne mi atlarız biz bilmiyorum ki. İşte ondan sonra Bride and Groom bunlar okey. Sonra şey seç diyor bize. Şeref simleri mi? Bakayım kimler çıkartacak bize. Kimseyi tanımıyorum ki ben. İyi de şeyler ne oldu? Enteresan. Bunu niye bu da yok? Bu da yok. Ring bearer mı? İyi de bunlar niye yok? Çok enteresan. Burada kıyafet seçeceğim daha. Ay ne kadar uzun iş. Ne kadar uzun iş. Şey e, ben bu evlilik şeyini bir sonraki şeye mi acaba bıraksam e, bölüme? Çünkü ben güzel yerler indirmedim ki daha. Bir lotlar falan indireydim böyle wedding için. Bir bunlar düz yerler çünkü. Bir burası var, Central Park var. Hani hiç o yeni yerler nerede?
Bak hiç yeni yerler nerede bilmiyorum. Lunchlar, nightclublar, barlar, müzeler, parklar. Kesinlikle parklardan biri işte. Şu mu? Park Square tabii ki değil. Neyse ben bu işi sonraya bırakacağım. Biz biraz bir oynayalım. Nişanlandık nasıl olsa şimdi.
Emsu Bafatim.
Ha, yemeği yemeği seçebilirim. Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun kızım? Niye oraya gittin? Tamam. Şunu bir şey yapayım. Requires. Bak şimdi çıktı ama aileler. Benimle dalga mı geçiyor? Bunu çağırıyoruz. Ben e, şeyin ailesini hiç tanımıyorum ki ama ya. Kimler gelsin? Han da gelsin tabii ki. Ondan sonra e, ya yavrum senin ailen kimdi? Hiç tanımıyoruz ki aileni. Bu kim? Bu müdür gelsin. Ondan sonra şu harjolar gelsin bakayım. Onlar bunun ailesi mi diyor yoksa? Bilmiyorum. Şöyle bakayım. Çoluk çocuk gelmesin. Misaki gelsin. Tanaka gelsin. Tamam yeter. Bu kadar kişi yeter. Sonra ee, T, bunları biz bir de bir şey yapmadık. Dancing olsun mu acaba? Yok. İçecek de yok. Tatlı olsun. Celebration. Dine together. The fast food. Tamam, okey. Bir tane daha mı seçeceğim yoksa? Hadi dans da olsun. E, T, ne diyor? Location seçmemiş miyiz? Ha, tamam seçeceğiz. O zaman bunları tamam, e, tatlı çay. Sana gerek yok. Dans. Sonra bu ne? Kimin evleri? Han Kılıç'ın evi. Tamam, bunun evi olsun. Bunun evinde yapalım biz o işi. Evet. Şimdi bak diyor burada dancing diyor. Serve tea diyor. Plated this... Ha, ne oldu kızım sana? Hadi böyle herkes go here together diyelim. Burada bizim e, müziğimiz var sanırım. Bakayım yok mu yoksa? Aa, rezillik, sen çalışmıyor musun? Müzik açmamış mıyız hiç? Müzik yok mu? Aa, ben şoktadayım. Hani hani yukarıda da mı müzik yok? Bak eski odan görüyor musun? Aa, müzik yok. Şaka gibi. Neyse o zaman ben size şey yapayım. Şöyle bir e, cook'tan hemen bir matcha cake yapayım. Birlikte yemek yiyelim. Şöyle strawberry cake yapabilirim. Şöyle siz de bir takılın. Dirty çay nasıl ikram edeceğim? Bakayım click tea set. Ha, yok ki bende tea set. Hiçbir şey yok. Körü körüne bak. Ha, şunu doldurabilirim.
Bane.
Oradan bir şeyler içebiliriz belki. Tamam. Bunu şimdi bakıyorum. Bunu bakayım. Aa, biz içeceğiz demek gibi. Drink diyelim. Millet alıp götüremiyoruz sanırım tabağı. Şuna bakayım. Take at birthday wedding cake topper diyor. Ee, call attend this activity. Let's eat dessert. Hadi diyeceğiz. Aa, bunu diyeceğiz galiba. Bakalım. Şimdi bu olacak sanırım.
Yakana. No
Çok merak ediyorum. Onu aktivite dedi çünkü. O aktiviteyle alakalı bir şey mi?
Ah, Nopsa.
Belki hemen şu dessert olabilir. Oldu mu? Hiçbir şey olduğunu sanmıyorum. Hiç kimse şu an umurunda değiliz. Bakayım biri geliyor. Ham mı geliyor bir tek yoksa? Yo.
Fasanoid.
Ama olur mu ya? Hadi bir daha aktivite hemen eat food, eat dessert.
Amiva.
Hiç bizi umursamıyorlar ki kızım.
Uh-huh.
Hadi bakalım gidelim yemeğimizi oraya koyalım. Oradan da çok küçük kaldı. Alalım şöyle koyalım. Gel bakalım şimdi buradan bir de bir şey yapalım. Çağıralım.
Ah, Pubaturt. Ah, Pimpini.
Bizim Finn nerede? Finn burada.
Gaba. <laughs>
Kaç diyor. Niye kaçalım canım?
Uh-huh.
Aa, şimdi telefona hiç bakamayız. Kusura bakmayın. Nereye gidiyorsunuz? Pardon da. Nereye gidiyorsun kızım? Sakın bana işe gidiyorum deme. Bir şey değil mi?
What?
Nişanında iş için eve geldi ve ana, ve sonuç itibariyle işe de gitmedi.
Blarfenduma.
Ve sonuç itibariyle yaptığımız yüzde elli yemek de yalan oldu. Kaldık öyle sap gibi. Şaka mısın sen? Finn nerede? Hala daha soulmates yazıyor. Onu buraya çağırmak istiyorum.
Panibi Pata.
Yoksa bizim nişanımızda mı hiçe saydı?
Sopa. Watuni?
Bir sıkıntı var bu bir, bir yerlerden bir yerlere gidişlerde.
Nar.
Finn şimdi gelecekmiş. Geldi. Ee, shower diyor. Hemen diyor şey yap, duş al diyor. Görüyor musun? Bakayım. Yo, hala daha işte şey diyor. Planla diyor. Ama olmaz ki ya böyle rezillik. Aferin bak evin anahtarını verdiğimiz iyi oldu. Eve bari kendi kendine girebiliyor. Ee, bir iş gününü böyle biz hiçe geçirmiş olmamız çok kötü oldu. Bari e, call to meal. Biz e, şeyle Finn'le yiyelim bunu.
Kötü oldu bu ya. Niye ben şimdi bir yemek yiyemedim ki? Hiçbir hazırlık yapmadan demek ki yenmiyor. Onun için ön hazırlıklar yapmak lazım. Tekrardan yaparım. Ne olmuş yani? Kendi evimde yaparım. Bunlar bir yesinler bakayım da şöyle. İşe gidip de para kazanaydım iyiydi ya. Ne oldu kızım, hala gelemedim mi? Bir yemeğe bir kek yiyeceksiniz. Kendi ellerimle yaptım Finç'im, gel de kek yiyelim diyor şimdi.
Karoo!
Kuru kuruya evlendirivereceğim size. Hiçbir action yaşamadan e, oynayıp ölüp gideceğiniz yani. Nasıl, lezzetli mi? Yemek lezzetli de film böyle çok komik durmuyor mu ya? Keloğlan'a benzedi aynı. Baksana, aman Keloğlum, keleş oğlum gibi oldun. Hadi bu dolaba atıyorum bunu. Kokuşmasın. E size yaptıracak hiçbir şey yok mu şu an? Aa, kös kös oturuyorlar öyle, görüyor musun? Neyse. Biraz daha oturmaya devam etsinler. Ee, ne yapsam acaba? Bunları alıp bir yere gitsem bu sefer cumartesi pazar günkü işi de kaçırır bunlar. O zaman e, yetenek geliştirmeye devam edeyim. Yeteneklerim nerede benim? Ya da kendilerince bir şeyler bir yapsınlar bakalım ya.
Oh.
Onlar da bak kendi aralarında romantizm yaşamaya devam ediyorlar. İyi, tamam, okey. Madem kendi aralarında romantizm yaşamaya devam ediyorlar. Ben şöyle yapayım, dondurayım. Hemen gidiyorum. E, Han'ın evini şey yapıyorum. E, evirip çeviriyorum. Şey kutlamaya hazır hale getiriyorum. E, nişan yemeği. Orada görüşelim. Evet, gerisin geriye geldim şimdi. Hiç yılmadan tekrardan Plan Wedding Event diyorum. Bakalım şimdi ne var. Ee, böyle dans ortamı göre şey yaptım da şöyle. Ee, yaklaşan düğününüzü kutlamak için arkadaşlarınızla eğlenceli bir gezi. Ee, bunu e, yapmak istiyorum. Ee, çünkü şimdi burada yemek masası falan e, hiç e, uğraşamayacağım. Böyle bir ortam, e, bir akşam yemeği. Hemen şunu bakayım. Ne bu? Family catering, bu aile toplantısı da olabilir aslında. Aile evinde toplanacağız. E, bu uzun uzadıya bir e, şey resepsiyon verebiliriz aslında. E, bu bir düğün resepsiyonu e, ama işte evliliği kutlamak için evlendikten sonra kutlayacağız bunu gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir back party diyeyim yaklaşan e, düğün için. Hemen okeyliyorum. E, invite the Sims diyor. Şimdi bunu davet ediyoruz. Finn'i davet ediyoruz. Ondan sonra Harjo'yu davet edelim dedik. Ee, bakalım kim var?
Tsutomu Ito kim ya? Böyle bir ismi var mıydı onun? Han'ı davet. İyi de Mateo nerede? Bir dakika, Mateo, Mateo öldü mü yoksa la? Han'ı davet ettik. E, Finn'i davet ettik. Müdürü davet ettik. Harjo'yu davet ettik. E, Tanaka'yı, tamam, Ito'yu da, şu aileyi ta, e, Tanaka, Villarreal ve Ito'yu da şey yapalım. Tamam. Böyle rastgele seçiyorum yani. Mixologist istiyorum bir tane. Ondan sonra Entertainer istiyorum bir tane. Ee, sonra işte içecek var. Var. Dans var. Sonra Han'ın evini istiyorum. Nerede Han'ın evi? Han'ın evi. Han Kılıç Rezidans. Tamam. Evet, şimdi artık gidebiliriz. Tekrardan geldim ama bunlar niye grup olmamışlar? Action diyorum. Form group diyorum işte. Hepsini bir gruba alayım şöyle. Tamam. Bir kişi hariç mi oldu? Neyse, e, sıkıntı değil. Bakın kekimiz de var burada. Ee, bunu şey böyle ne diyeyim? Çağırmıştım ama e, tekrardan bir şey yapamam. Dur bakayım nereye gidiyorlar. Ben de bir geleyim şöyle. Ee, bir yerlere gidiyorlar. Bak mixologist geldi burada. Burada herkesi bak wedding group dance diyebilirim. Aa, çok iyi nihayet. O zaman go here together gençler. Buna da bir şey e, here staff diyorum. D J, profesyonel D J çağıralım. O da gelsin. Bakayım. Hayda. Konuşmacımız da var, hayalet. Ay, entertainermiş bir de o, görüyor musun? Mikrofonu buldu eline, orada şey veriyor. Bak pastadan da yiyenler olmuş. Bunlar ama şey yapmıyor. Yani bunları yap diyor sana işte. Click on the toasting celebration bucket to make a request toast diyor. İşte burada dance floor diyor. Drink diyor. Neyse, sorun yok. O zaman şöyle buna bir tıklayalım bakalım. Ne var? Call activity, let's get drinks diyelim.
Ah.
Bakalım.
<laughs> Oh, Zombo.
Mateo niye yok? Öldü mü ki Mateo?
Kaba.
Mateo burada.
Reguas.
Çok ilginç.
Confuli.
Mateo'ya bastım. Mateo. İşte Mateo burada kel kalmış diye mi görmemişiz?
Bempi Shelba.
E bu Mateo'ysa yo, Otisimo Ito.
Sinas. Ah.
Mateo da burada bir yerde olsa gerek. Enteresan şeyler oluyor. Biz Finn'i çağırmadık mı? Finn nerede?
Mark Amibi?
Finn, Finn aşağıya iniyor. Şuna bir, birini davet etmiştik ya. Hadi bakalım. O zaman dans edin burada. Grup dans diyor. One two step in diyelim bakalım.
Serve. Zombas.
Narfa. Fazoo.
Herkes dans etmeye gelsek. Yer yok diyor. Neden? Bak adam dans edebiliyor bunlar. Şunu çalaydık iyiydi.
Oh, Yamala.
Yine bir fail durumumuz var.
Obi.
Hiç kimse şey yapmıyor. Böyle sessiz ha D J anca mı gelebildin ya? Nihayet ya. Hı? Hadi şimdi dans edin together. Ha, bak drinks oldu. Gördün mü? Şimdi dancing de olacak kesinlikle. Ha, böyle yapmamız lazım. Bak dancing de oldu. Sonra bakayım bu e, şey içecek out diyor. Wedding event'ı kick out olur mu ya? Tamam. Böyle bir insanlar bir kutluyorlar, eğleniyorlar şu an.
Chasa Chimp.
Partiyi yaptık mı? Yaptık bence. Oluyor şu an. Yerine getirebiliyoruz istediklerini. Hatta dans level'ımız da iki olmuş. Bakayım şurada e, Watch Together diyor. Gerek yok. Burada bakın e, Wedding Group Dance vardı. Onu da yapalım.
Boy Bafala Yadid. Mista Dib.
Yaptık mı biz şimdi düğün şeyi, dansı?
Bars. Wofi Bruna.
He, daha yapacağız. Tüh. Hadi bakayım bir daha dene bakayım şansını. İşte build moduna girebilseydim. Şunu yanlış yere koydum galiba. Üstüne geliyor herhalde. Şunu çekebiliyor muyum? Çekemiyorum. Şu have toast'u yapamayacağım galiba. Celebration Bucket dediği nerede acaba? Bu kendi üstüme falan mı tıklayacağım? Aa, şeyimde mi var yoksa inventory'imde falan? Yok, öyle bir şey de yok. Partiyi istediğim zaman bitirebiliyorum herhalde. Bilemedim şu an. More choice. Prepare uh, to next task. Yok. Partiyle alakalı şu an hiçbir şey yok. Bizimki herif iyi dans ediyor. Ama burada da yok. Kick out diyor bak. Yok. Bir şey çıkmadı. Neyse, insanların dağılmasını bekleriz. Bu ıı, eğlendirici de aşağıda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu Ito niye gelmiyor ki? Sen de gelsene. Hemen ona bu e, şey hakkında soralım. Aa, Mateo'yu gördüm. O da kel ya. Bak. Mateo işteydi herhalde.
Hadi.
Ooh, Yumala.
Adama git dedim, bir konuş dedim ama on saatte konuşamıyor.
Ah.
Ne oldu? Ama bak şimdi adama gittin. Yok, bir şey olmuyor. Yani ona dedim ki şurada chat with mi diyor. Bakayım dance level diyor. Tamam. Ona dedim ki memurluğumuzu yapar mısın düğünde dedim ama e, olmadı. Aa, dansçımız gidiyor.
Smurgs Unga.
Ne oldu? O zaman şurada thanks for coming falan yok mu? Aa, yüzümüzü taşır mısın? Çiçeğimizi falan atar mısın? Bunları şey yapabiliyoruz. Gel bakayım. Sen kimsin?
Uh.
Sen kimsin? Han. Han'a bakar mısın? Ne kadar çok şişmiş. Han bizim yüzüklerimizi taşı taksın.
Chedge Trasa.
Bakalım olacak mı? Diyecek mi bir şeyler?
Chicks Rimblov? Ah, Sibava.
Shirshikisanoy?
Boy.
Evet dedi. Tamam. Çok bayılırım dedi. Memnuniyetle kabul ediyorum dedi. Öğretmenimiz de bizim e, çiçeğimizi şey etsin.
Zambas.
Bu da misafir, konuk misafir. Tamam, ona da bir soru soralım.
Loonies.
Doda Vepi.
Gelsey.
Bishi Panoisa Moikform, huh?
Nepa.
Kirasha.
Niye aşağıya iniyorsun ki?
Lila.
Bak bak nereden geldi yeşil, görüyor musun?
Dwayne.
Adai Nerf. Oh, Help or Bowie.
Huh?
O da tamam. Bu kim? Bakayım ne diyecek? Öyle bir sarılıyorlar. Sen kimsin? Sen Harjo. Şimdi bu Tsutomu Ito'ya bir şey soralım. Ee, bir şey kalmadı zaten ona.
Rena Kaboom.
Anons diyelim. Ee, ha, thanks for coming diyor bak. Onu seçelim.
Aha.
Zimze Quohaven.
Clapete Brenatu.
Kator.
Dedin mi?
Bofi.
Demedi bence. Bak ona o zaman şey diyorum şimdi. Ee,
Yanka Bamu.
duyuru yapsın bakalım.
Dorishi. Uh-huh.
Ribine Unkim Lam.
Manifest Septa.
Evliliği duyur diyeceğiz.
Ubawa. Falba.
Ha!
Hello.
İyi de hiç kimse beklemedi ki.
Arogaba.
Sabırsızlanıyor nişanı. Bu en sevdiği konuşma konusu. Çünkü onun için artık düğün planlayabilirsin diyor. Tamam, yüzükçüyü seçtik. Çiçekçiyi seçtik. Ee, o da e, düğünü anons edecek millete. E bitti, herkes gitti. Aa, zaten buradaki seçenek de gitmiş. Herhalde gittikten sonra bu çıktı. E tamam, biz de o zaman sap gibi evimize gidebiliriz. Yani yapacak bir şey kalmadı. Vallahi öyle kuru kuruya yine bir şey, aktiviteyi sonlandırdık. E iyi, o zaman evimize gidelim. Evet, evimize geldik. Kızımızın lise yıllarından e, kalan alışkanlığı hemen telefonunu kaldırması. Şimdi biz bir e, düğün öncesi arkadaşlarımızı bir araya topladık, yedik, içtik, eğlendik. E, düğünümüzü anons ettik işte. E, ondan sonra e, çiçekçimizi, yüzükçümüzü seçtik sanırım, öyle bir şeyler oldu. E, ve şeye de Fine'de zaten evlilik teklif ettik. E, şunları da toplayayım bir yandan iş yapsın. E, bir sonraki bölüme de artık düğünü organize etmek kaldı. Pakette sıkıntılar vardı. Başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım? Nasıl bu e, bu bölümde ilk önce beceremedik? E, çünkü ortam ayarlamadığımız için. E, wedding yani düğün e, tören yerleri indireyim. Galeriden bir şeyler yapayım. E, C C'ler biraz indireyim. Onları da bir toparlayayım. E, böylece bir sonraki bölüme hazırlıklı girmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.